Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest, gusül, şükür namazı. Bu namazı abdest veya gusül aldıktan sonra kerahat vakti değilse, daha yaşlık kuruyacak kadar zaman geçmediyse iki rekat olarak kılınması menduptur. Abdest veya gusül aldık, üzerimiz kurumadan o kadar vakit geçmemiş, daha kerahat da vakti değil, iki rekat kılmak menduptur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet etti, dedi ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Bilal, sen Müslüman olarak işlediğin ve en çok ümitli olduğun bir ameli bana söyle. Çünkü ben bu gece cennetin içinde önümde senin iki ayakkabının yürüyüş sesini işittim. Ey Bilal, sen Müslüman olarak işlediğin ve en çok ümitli olduğun bir ameli bana söyle dediği zaman, çünkü ben bu gece cennetin içinde önümde senin iki ayakkabının yürüyüş sesini işittim. Hazreti Bilal radıyallahu anh, Rabbim ikisinin de duasını nail eylesin. Bana göre en çok ümitli olduğum amelim şudur. Ben gece yahut gündüzün herhangi bir saatinde iyice temizlenir, abdest alır ve gusleder isem bu temizlik de muhakkak bana kılmam takdir buyurulduğu kadar namaz kılarım. Bana göre en çok ümitli olduğum amelim şudur. Ben gece yahut gündüzün herhangi bir saatinde iyice temizlenir, muhakkak bana kılmam takdir buyurulduğu kadar namaz kılarım buyuruyor. Zeyd İbni Halid el-Cühani radıyallahu anh diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kim sünnet ve adabına riayet ederek güzelce abdest alır da gaflet etmeden namazda olmanın uyanıklığı içerisinde, yani kemali dikkat ve huşu ile Allah'a yönelerek gönlüne Allah'tan başka bir şey getirmeden iki rekat namaz kılacak olursa geçmiş günahları affolur. Kim sünnet ve adabına riayet ederek güzelce abdest alır da gaflet etmeden namazda olmanın uyanıklığı içerisinde, yani kemali dikkat ve huşu ile Allah'a yönelerek gönlünde Allah'tan başka bir şey olmayarak iki rekat namaz kılacak olursa geçmiş günahları affolur.
Ukbe İbni Amr radıyallahu anh rivayet etti. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biriniz abdesti güzelce alır, sonra kalbi ve yüzüyle namaza yönelerek iki rekat namaz kılarsa kesinlikle cennete girmesi vacip olur. Sizden biriniz abdesti güzelce alır, sonra kalbi ve yüzüyle namaza yönelerek iki rekat namaz kılarsa kesinlikle cennete girmesi vacip olur.